Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Tosla ve Papara kart incelemesi yapacağız. Hemen şöyle getireyim. Bu Tosla ilk önce şöyle Tosla. Bu da Papara. İlk önce isterseniz Tosla'dan başlayalım. Şimdi Tosla'yı şöyle gösterelim. Şuradan arkada şu kartımız şu olacak. Tabii arkadaşlar bu numaralar bununla uyumlu değil yani. Şu şekilde gösterelim. Hemen açıyoruz. Şurada kartımız olduğu yer içinde şöyle gösterelim. Başka bir şey yok. Şimdi ilk önce kartımızı çıkartalım. Şimdi arkadaşlar size bazı kısımlarını gösteremem. Şöyle gösterelim. Şu kısımda numarası yazıyor. Şu kısmı gösteremem. Ve şu kısmı da gösteremem size. Şöyle görebilirsiniz. Bu kısımları size gösteremem arkadaşlar. Şöyle. Önü böyle. Şurada çipimiz var. Çip burada tosla yazıyor, temassız. Şurada şu şekilde gösterebiliriz. Mastercard. Şimdi diğer tarafa gelirsek şöyle gösterelim. Burada bilgiler yazıyor. Geri böyle gelmiş yani. Tüm kartta olduğu gibi. Şimdi bu tosla şöyle gösterelim. Tosla burada kartında güvenlik kodu falan yok. Numarası yazıyor burada galiba. 3 haneli şöyle gösterelim. Tosla bu. Şöyle. Bu da tosla. Şimdi papara'ya geçelim. Papara. Gördüğünüz gibi. Hemen açalım. Hemen açıyoruz. Şöyle getirelim. Papara ben black aldım. Şöyle bakabilirsiniz. Bir dakika.
Şurada bilgileri yazıyor. Arkadaşlar şöyle. Burada bilgileri yazıyor. Şu tarafta yine güvenlik kodu gibi yazıyor. Tosla'daki gibi. Burada da yine arkasında yazıyor Papara'da şifresi. Papara böyle gördüğünüz gibi. Black Card. Black. Yine Mastercard ve şurada bir tane görebilirsiniz. Tam şurada Papara yazısı var. Şurada yine çipimiz var. Temassız. Gördüğünüz gibi. Ben de bir de Papara'da bende bir tane daha da vardı. Bir dakika. Yanımdaysa ben göstereyim burada. Bu da gri olanı. Şöyle göstereyim. İkisi de aynı. Yine bunun burasında da numara burada aynısı olarak her şey yazıyor. Papara böyleydi. Şöyle papara var. Tosla'yı da hemen göstereyim. Tosla da şurada. Bu da Tosla. Burada çipi var. Burada Mastercard yine. Ve şöyle genç. Burada güvenlik kodu yazıyor. Tosla bu da şöyle. Arkadaşlar şimdi kağıtlara geldi kısım. Şöyle Tosla'nın kağıdı böyle. İsterseniz videoyu duraklatıp okuyabilirsiniz. Ama ben okumayacağım şimdi. Video uzun sürmesin diye. Şöyle bakabilirsiniz. Ön tarafı. Tüm ortak ATM'lerde yükleme yapılabiliyor. Bu güzel bir avantaj. Yani temassız ödemesi de var. Yine bu da avantaj abi. Şimdi ikisinin kutusuna bakalım. Bu da Papara'nın kağıdını göstermeyi unuttum. Şöyle göstereyim, Papara'nın kağıdı yapıştı ya. Papara'nınki böyle. İlk önce şurada yazıyor. Burada yine taze kazan, yatır çek, borçlanma kazan. Burada da Papara yazısı var.
Şurada kartını nasıl aktif edebilirim? Hesap oluştur. Papara kartını tanımla. Papara uygulamasına git. Papara kartın görüntüsü. Burada da uygulama etmek için el kod var. İsterseniz buradan uygulamaya gidebilirsiniz aldıysanız. Yani Papara'nınki de bu şekilde. Şimdi ikisinin kartına bakalım. Kart kutusuna daha çok. Şimdi bu Tosla'nın kart kutusu, burada böyle açmak için yer vardı. Şöyle gösterelim. Bu Tosla'nın. Bu da Papara'nın. Ben black aldım. Şu black ama hemen getireyim. Ben black aldım. Böyle sarı turuncu gibi bir renk var burada. Burada yeşil var. Şurada pembe var. Burada da mavi var. Yok, gri gri. Özür dilerim. Ben black aldım. Tosla'da zaten tek çeşit renk var Tosla'da. Şöyle. Tosla'da tek tek çeşit renk. Bir dakika, Tosla için hemen bir şey yapacağım. Şöyle Tosla'da. Şurayı kapatayım. Tosla. Ve papara. Diğer paparamız. Bunun şuradakinin video açılımını yapmadım. İncelemek için almıştım. Videosunu yapayım mı diye merak ettim. İrinal ve Paysel'in videosunun gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz ya da yorumlara yazabilirsiniz. İrinal ve Paysel gelsin diye. Hepsini ben Şok'tan aldım. Şok marketlerde satılıyor. Yani böyle alabilirsiniz. İninal Migros'ta satılıyor. Yine Şok'ta satılıyor. İninal'ın çiplisi var. Bir de çipsizi var. Ben İninal'ı Şok'tan çipli olarak almayı düşünüyordum ama orada çipsiz varmış. İninal'ın şeyinde sadece bir dakika. Şu metal şey var. Sadece bu şekilde ödeme yapılıyor İninal'da.
Veya temassız. Şimdi bu zaten black renk. Bu tosla tek renk oluyor. Bu da Papara'nın D grisi. Videomuz böyleydi. Beğendiyseniz kanala abone de olabilirsiniz. Videoyu da beğenebilirsiniz. Ben de zorlamayın arkadaşlar. İstediğiniz gibi videoyu isterseniz beğenin, isterseniz beğenmeyin. İsterseniz kanala abone olun. İstemezseniz de abone olmayın. Siz bilirsiniz. Sizin kararınız. İnna ve Paysel'li bugünlerde çekmeyi düşünüyorum. Görüşürüz. Bay bay.